Bir düşün bakalım. Şu an gerçekten şimdi de mi yaşıyorsun? Yoksa beyninin yarattığı bir hayal mi? Eğer buradaysan, insan olmanın ne demek olduğu hakkında çok derin bir soru üzerinde düşünüyorsun demektir. Bu videoda beyin bilimi, felsefe ve fiziği bir araya getirip sana net bir cevap vereceğiz. Hazırsan başlayalım. Şimdi bu videoyu izliyorsun. Beynin tüm bilgileri biraz gecikmeli olarak işliyor. Yani gerçekten şimdi de mi yaşıyorsun? Eğer şimdi sadece bir an ise ne kadar kısa? Bir saniye, bir milisaniye ya da belki de şimdi bir hayal mi? Bu sorular zamanı anlamamızı zorlaştırıyor ama endişelenme. Birkaç dakika içinde bu gizemi çözeceğiz. Hemen konuya girelim. Hissettiğin şimdi aslında yok. Beynin olayları yaklaşık 80 milisaniye gecikmeyle işliyor. Yani her zaman gerçekliğin biraz gerisindesin. Ama dur, daha ilginç bir şey var. Fizikte zaman düz bir çizgi değil, uzay gibi bir boyut olarak kabul ediliyor. Yani şimdi herkes için aynı olmayabilir. Ayrıca beyin bilimcilerinin dediğine göre senin şimdi olarak algıladığın şey aslında beyninin geleceği tahmin edip geçmişi açıklayarak oluşturduğu bir kurgu. Öyleyse önemli sonuç şu: sen, beyninin işleme gecikmesiyle gelecek tahminlerinin kesiştiği noktada varsın. Biraz geçmişte yaşıyorsun ve beynin geleceğe uzanıyor. Ama bu, gizemli yolculuğumuzun sadece başlangıcı. Haydi, birlikte bilim, teori ve gizemli anlamların peşinden gidelim. Şu an bu an. Çok gerçek. Sanki dokunabilirmişiz gibi. Gerçekten yaşadığımız an sadece şimdi. Hayatın tümünü hissedebildiğimiz anda sadece bu an. Peki şimdi nedir? Sadece kısa bir süre mi, geçmiş ve gelecek arasında sıkışmış bir nokta gibi mi? Yoksa daha büyük ve derin bir şey mi? Aslında fizikte şimdinin bir yanılsama olduğu söyleniyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman herkes için aynı değil. Yerçekimi ve hareketin hızıyla değişiyor. Bir buz patencisi buzun üzerinde döndüğü gibi, zamanın akışı da bizim hareket hızımıza göre değişiyor. Yani bir kişinin şimdisiyle başka bir kişinin şimdisi farklı olabilir. Özellikle hareket hızları veya yerçekimi farklıysa. Eğer şimdi herkes için farklıysa, dünyayı nasıl görürüz? Şimdinin gizemi, algıladığımız dünyanın sınırlarını sorgulatıyor. Saklambaç gibi, şimdi kesinlikle merkezimizde gibi hissettiriyor. Ama aslında yakalaması daha zor, gizemli bir bilmece olabilir. Zamanın oku sadece ileri gider. Geçmişten şimdiki zamandan geçerek geleceğe doğru. Tıpkı bir artistik buz patencisinin dönmesi gibi. Entropi denen şey, zamanın yönünü belirler. Basitçe söylemek gerekirse, entropi bir şeyin ne kadar dağınık olduğunu gösteren bir ölçüdür. Dağınıklık, zaman geçtikçe artar. Zamanın akışı sürekli ileri doğru devam eder, asla durmaz. Genellikle zamanı geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek olarak üç parçaya ayrılmış gibi düşünürüz.
Geçmiş artık geride kaldı, gelecek ise henüz gelmedi ve şimdiki zaman gerçekten deneyimleyebildiğimiz tek zamandır. Peki ya bu üçlü ayrım sadece bir yanılsamaysa? Ya zamanın gerçek hali bu değil de beynimizin uydurduğu bir şeyse? Bazı fizikçiler tüm zamanların aynı anda var olduğunu düşünüyor. Nerede olursak olalım, tüm zamanlar oradadır. Tıpkı bir haritadaki tüm yerlerin nerede durduğumuzdan bağımsız olarak aynı anda var olması gibi. Bir sushi rulosunun kesildiğini hayal edin. Kesilen kısım, sushi rulosunun geçmişini, bugününü ve geleceğini aynı anda gösterir. Hangi parçayı geçmiş, şimdiki zaman veya gelecek olarak düşüneceğimiz, hangi dilime baktığımıza bağlıdır. Ama tüm sushi rulosu, tüm dilimleriyle birlikte zaten mevcuttur. Bu düşünceye eternalizm veya blok evren teorisi deniyor ve zaman hakkında genellikle nasıl düşündüğümüzü sorguluyor. Eğer geçmiş ve gelecek zaten varsa, seçimlerimiz de önceden belirlenmiş midir? Eğer gelecek zaten belirlenmişse, gerçekten özgürce seçim yapabilir miyiz? Geçmişin, şimdiki zamanın ve geleceğin tek bir büyük gerçeklikte aynı anda var olabileceği düşüncesi gerçekten çok ilginç. Belki de her an, bir film şeridindeki kareler gibi zaten mevcuttur ve biz sadece onları tek tek izliyoruz. Bu, zamanı genellikle ayrı bir çizgi olarak düşünmemizin belki de fazla basit olduğunu gösteriyor. Bu belki de küçük beyinlerimizle daha büyük ve karmaşık bir şeyi anlamaya çalışmamızın bir yolu. Tıpkı eskiden insanların dünyanın düz olduğunu düşündüğü gibi. Deha denince akla gelen isim Albert Einstein. Zamanı düşünme biçimimizi değiştiren inanılmaz bir insan. Einstein'ın görelilik teorisi, Newton'un zaman herkes için aynıdır fikrini alt üst etti. Zamanın uzayla bağlantılı olduğunu, aktığını ve değişebileceğini gösterdi. Büyük bir kumaş düşünün. Bu kumaş, uzay ve zamandan oluşuyor ve tüm evreni kaplayan devasa bir goblen gibi. Einstein evreni böyle düşünüyordu. Einstein'a göre, yıldızlar ve gezegenler gibi ağır nesneler, bu uzay zaman kumaşını büküyor ve çevresindeki zamanın akışını değiştiriyor. Bir trambolinin üzerine bir bowling topu koyarsak ne olur? Yüzey çöker ve yakındaki nesneler topa doğru yuvarlanır. Aynı şekilde ağır nesneler yerçekimi denen bir çukur oluşturarak uzay zamanı büker ve zamanın akışını etkiler. Bu bükülmenin en uç noktası kara deliklerdir. Kara delikler, yerçekiminin o kadar güçlü olduğu uzay zaman bölgeleridir ki, ışık bile kaçamaz. Bir kara deliğe yaklaştıkça zaman yavaşlar ve olay ufku adı verilen, geri dönüşü olmayan sınırda zaman tamamen durur. Bunu gerçekten gördüğünüzü hayal edin. Bir uzay gemisi kara deliğe yaklaştıkça saatler yavaşlar ve hareketler ağırlaşır. Olay ufkunda sanki kışın turşuya yatırılmış gibi, zaman donmuş gibi görünür. Çok garip, değil mi? Bölüm 2. Kuantum zamanı, belirsizlik ve gerçekliğin yapısı.
Einstein'ın teorisi evrensel ölçekte zamanın muhteşem bir resmini çizerken, mikroskobik dünyayı inceleyen kuantum mekaniği çok daha gizemli ve sezgilere aykırı bir zaman portresi ortaya koyuyor. Tıpkı bir ebegümeci çiçeğinin ne zaman açacağını tahmin etmenin zor olduğu gibi. Kuantum dünyasında klasik fizik kuralları geçerliliğini yitirir ve zamanın kendisi belirsiz, parçalı ve gözlemleme eylemiyle karmaşık bir şekilde iç içe geçmiştir. Tıpkı kimçi malzemelerini karıştırmak gibi. Kuantum mekaniğinin en gizemli yönlerinden biri süperpozisyon kavramıdır. Küçük parçacıklar aynı anda birden fazla durumda bulunabilir ve gözlemlenene kadar kaderleri belirsizdir. Bu, bir madeni para attığımızda olanla aynıdır. Para yere düşene kadar hem yazı hem de tura aynı anda vardır. Bu belirsizlik zamanın kendisine de yayılır. Kuantum dünyasında zaman ileriye aktığı kadar kolayca geriye de akabilir. Tıpkı Yutnori oyununda pulların geri gidebilmesi gibi. Parçacıklar birbirlerini karmaşık bir şekilde etkiler ve geçmiş, şimdi ve gelecek kuantumun gizemli ağında iç içe geçer. Tıpkı bir Kore dizisindeki karmaşık ilişkiler gibi. Geleceğin geçmişi etkilediği, neden ve sonucun yer değiştirdiği bir dünya hayal edin. İşte bu, kuantum zamanının tuhaf ve istikrarsız manzarasıdır. Gerçekliğin yapısı, sürekli parıldayıp dans ediyormuş gibi, sürekli değişiyor gibi görünüyor. Gangneung Danoje Festivali'ndeki halay dansı gibi. Görelilik ve kuantum mekaniği harika keşiflerle dolu ama hala büyük bir gizem var. Zaman neden sadece tek yönde akar? Geçmişi hatırlarken neden geleceği hatırlamıyoruz? Bazı bilim insanları cevabın entropide olduğunu düşünüyor. Entropi bir şeyin ne kadar dağınık veya düzensiz olduğunun bir ölçüsüdür. Termodinamiğin ikinci yasası der ki, kapalı bir sistemde entropi zamanla daima artar. Yani bir şey düzenli halden dağınık hale gelmeye daha yatkındır. Ve bu dağınıklık, zamanın oku dediğimiz şeyin itici gücü olabilir. Temiz bir odanın giderek nasıl dağınıklaştığını hayal edin. Bir odayı dağıtmak kolaydır, değil mi? Ama dağınık bir odanın kendi kendine toplanmasını hayal etmek zor, değil mi? İşte bu şekilde şeylerin dağılması, entropinin artması, bizim hissettiğimiz zaman akışının nedeni olabilir. Acımasızca düzensizliğe doğru ilerleyen bu zaman oku, evrenin kaderi üzerinde büyük bir etkiye sahip. Eğer entropi sonsuza dek artmaya devam ederse, evren sonunda maksimum düzensizlik durumuna, yani ısı ölümü denen duruma ulaşır. O zaman artık hiçbir değişiklik olmaz. Hiçbir şeyin değişmediği bir dünya. Kimçi yaparken fermantasyonunu beklediğimiz gibi, evren de belirli bir yönde ilerliyor olabilir. Dördüncü bölüm, Şimdinin ötesinde sonsuzluğun manzaraları.
Zaman nedir diye derinlemesine düşündüğümüzde, algılayabildiğimiz dünyanın sınırları nelerdir diye merak ediyoruz. Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek düzgünce ayrılmış gibi görünse de, belki de çok daha büyük ve geniş bir dünyanın sadece küçük bir kısmını görüyoruzdur. Haritadaki tüm yerler aynı anda orada olduğu gibi, geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek de aynı anda var olabilir diyen fizikçiler ve filozoflar var. Biz farkında olmasak da her an aynı anda var oluyor olabilir. Zaman akan bir nehir değil, geniş ve değişmeyen bir manzara gibidir. Bu düşünceye eternalizm veya blok evren teorisi deniyor. Bir yıldızın doğuşu, bir göz kırpması, hepsi bu sonsuz dünyada hep var. Eğer bu doğruysa, kendi kararlarımızı verme gücümüz ve kaderimiz hakkındaki düşüncelerimiz tamamen değişir. Tüm anlar zaten varsa, seçimlerimiz gerçekten bizim mi? Yoksa belirlenmiş bir yolda mı ilerliyoruz? Nereye gittiğimizi bilmeyen bir gezgin miyiz? Yoksa önceden belirlenmiş bir hayatı mı yaşıyoruz? Tarih, zaman iplikleriyle dokunmuş bir goblen gibi ve bize zaman algımızın ne kadar esnek olduğunu gösteriyor. Antik kalıntılar, sessiz bekçiler gibiler. Geçmiş zamanların hikayelerini fısıldıyorlar. Böyle eski kalıntıların arasında durunca, zamanın sınırları bulanıklaşıyor. Geçmiş, bugünkü bizi şekillendiriyor ve geleceği de etkiliyor. Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek daima birbirine bağlı. Zamanın sınırlarını aşmayı hayal edin. Go Back Couple dizisindeki gibi. Hayatınızı sıradan bir şekilde yaşamak yerine, istediğiniz zaman, istediğiniz ana gidip, değerli anılarınızı tekrar yaşayabilseydiniz, geçmişteki hatalarınızı düzeltebilseydiniz veya gelecekteki halinizi görebilseydiniz nasıl olurdu? Düğün gününüzün sevincini tekrar hissederek güne başlayıp, çocukken parkta oynadığınız anıları hatırlayıp, sonra gelecekteki benliğinizle görüşüp, hayatınızdaki zor kararlar hakkında tavsiye ve cesaret alabilseydiniz. Love Letter filmindeki gibi. Zamanda bu şekilde özgürce yolculuk edebilme gücü, yaşamak, ölmek ve seçimlerimizin anlamı hakkındaki düşüncelerimizi değiştirirdi. İstediğimiz zaman geri dönebileceğimizi bilseydik, şu anı daha çok değerlendirir miydik? Yoksa geçmişi değiştirebilmek veya geleceği bilebilmek, hayatımızdaki önemli tesadüfleri ve gizemleri ortadan kaldırır mıydı? Kelebek etkisi gibi beklenmedik şeyler olabilir. Zaman yolculuğu hala bir hayal olsa da, bu şekilde hayal kurmak, zamanla olan ilişkimiz hakkında derinlemesine düşünmemizi sağlar. Zamanın düz bir çizgide ilerlediği düşüncesinin sınırlarını görmeye başlarız ve şu anki anlayışımızın ötesindeki olasılıkları hayal etmemize olanak tanır. Alışılmış düşünce tarzımızın dışına çıkalım.
My Love from the Star dizisindeki gibi zamanı aşan bir aşkı hayal edelim. İçten içe hepimizin gelecekle bir bağ kurmak istediğini düşünüyorum. Bu dünyadan ayrılsak bile arkamızda bir şey bırakmak istiyoruz. Eski cenaze ritüellerinden günümüzün zaman kapsüllerine kadar her zaman gelecek nesillere bir mesaj iletmek istedik. Sanki gizli bir mektup gömüp gelecekteki çocukların onu bulmasını bekler gibi. Bir zaman kapsülünü sıkıca kapatmamızın sebebi, onlarca, belki de yüzlerce yıl sonra gelecekteki insanların onu açacağını bilmemiz. Gelecekteki tanımadığınız birine nasıl bir mesaj iletmek istersiniz? Gelecekteki insanlar sizin hayatınız, değer verdiğiniz şeyler, umutlarınız ve hayalleriniz hakkında ne düşünecek? Eski bir çömleğin birileri tarafından bulunduğunu hayal edin. Herkes toplanıp uzun süredir gömülü olan bir zaman kapsülünü açıyor. İçinden çıkanlara bakarak geçmişteki insanların yaşamlarını, umutlarını, hayallerini ve hatta endişelerini anlıyorlar. Tıpkı büyük anne ve büyük babalarımızdan eski günlerin hikayelerini dinlemek gibi. Bugünkü eylemlerimiz gelecekteki insanları etkileyecek. Geleceğin dünyasını biz yaratıyoruz. Aynı zamanda geçmişten bize miras kalanları da önemsiyoruz. Geçmişteki insanların seçimleri ve eylemleri bugünkü dünyamızı şekillendirdi. Tıpkı Kore gelenek ve göreneklerinin nesilden nesile aktarıldığı gibi. Bu şekilde sürekli bir bağlantı olduğunu düşünmek, bugünü dolu dolu yaşamamız gerektiğini hatırlatıyor. Yaşadığımız an, uzun tarihin sadece küçük bir parçası. Zihnimiz, karmaşık bir zaman makinesi gibi çok eski anıları canlı bir şekilde geri getirebilir. Anılar. Geçmiş olayların sadece küçük parçaları olmalarına rağmen birçok duyguyu uyandırma gücüne sahipler. Çocukluk yazlarımızın anıları, ilk aşk anılarımız, kalbimizde derin izler bırakan ayrılık anıları gibi. Chunhyang ve Mongryong'un dokunaklı buluşması gibi ilk aşk anıları tatlı ve hüzünlü olabilir, güçlü bir izlenim bırakabilir. Peki, zamanı aşan bu zihin yolculuğu bize ne kadar doğruyu anlatıyor? Anılarımız gerçekten geçmişi olduğu gibi yansıtıyor mu? Hafızanın anıların ne olduğunu düşünelim. Anılar, bir bilgisayarın sabit diskinde saklanan dosyalar gibi sonsuza dek aynı kalmaz. Anılar, su gibi değişkendir. Her hatırladığımızda yeniden şekillenir ve yeniden yazılır. Eskiden beri anlatılan hikayeler gibi her anlatıldığında biraz değişir. Zamanla anılar bozulabilir, abartılabilir, hatta bazen tamamen uydurma olabilir. Örneğin, yeni yılda ailemizle Yutnori oynayıp güldüğümüz anılar. Çocukluğunuzun, aile tatillerinizin, bayramların canlı anılarını düşünün. Bu anıları biriyle konuşup, anılarınızı karşılaştırdığınızda farklılıklar olduğunu fark edeceksiniz. Chuseok bayramında ailemizle ay keki yaparken olduğu gibi aynı olayı yaşasak bile anılar kişiden kişiye değişebilir. Bu farklılık, anıların öznel olduğunu gösterir.
Yani herkes kendi geçmişinin hikayesini yaratır. Anıların her zaman doğru olmadığı gerçeği, zaman ve kendimiz hakkında düşünürken çok önemli bir anlam taşır. Eğer anılarımız her zaman doğru değilse, kendimiz hakkında nasıl düşünmeliyiz? Biz sadece sürekli değişen hikayelerin bir koleksiyonu muyuz? Kim gibi biz de sürekli değişiyor ve zamanla farklılaşıyor muyuz? Benliğimiz sürekli olarak yeniden yazılıyor mu? Geçmiş ve geleceğin buluştuğu o an, yani şimdi, zamanı en gerçekçi şekilde hissettiğimiz andır. Ama bu şimdi bile bizim inanılmaz aklımız ve zamanı algılayış şeklimizle değişebiliyor. Duygularımız, odaklandığımız şeyler ve çevremizin yeniliğine bağlı olarak şimdi sonsuza dek sürebilir veya göz açıp kapayıncaya kadar geçebilir. Bir şeye tamamen daldığınız zamanları düşünün. Örneğin, resim yapmak, keyifli bir sohbet etmek veya heyecan verici bir maceraya atılmak gibi. Böyle odaklandığımızda zaman sanki yok oluyor ve saatler geçmiş gibi gelse de sadece birkaç dakika geçmiş gibi hissediyoruz. Buna akış hali deniyor. Yaptığımız şeye o kadar çok odaklanıyoruz ki kendimizi ve zamanın akışını unutuyoruz. Kim Yunan'ın muhteşem performansı gibi zamanı unutup tam anlamıyla anı yaşıyoruz. Tam tersi, sıkıldığımızda veya endişelendiğimizde zaman çok daha yavaş akıyor, değil mi? Önemli bir telefon beklerken olduğunuzu düşünün. Saatin tik takları sanki sizi sınıyormuş gibi geliyor. Önemli bir sınavı olan öğrenciler de aynı şekilde heyecanla beklerken zamanın geçmek bilmediğini hissederler. Böyle zamanlarda zamana çok fazla odaklandığımız için zaman daha uzunmuş gibi gelir. Şimdinin uzunluğunun bu şekilde değişmesi hissettiğimiz zamanı, yani öznel zamanı gösterir. Zaman, tik-taklarla sabitlenmiş bir şey değildir. Duygularımız, düşüncelerimiz ve hislerimizle şekillenen, akan bir şeydir. Tıpkı şekerleme gibi esner ve kısalır. Zaman hakkında düşününce, insan ister istemez hayatının anlamını da düşünüyor. Hayatlarımız uçsuz bucaksız sonsuzlukta minicik bir kıvılcım gibi parlayıp sönüyor, değil mi? Bir sürü duygu hissediyoruz ve insanlarla derin bağlar kuruyoruz. Açık bir gecede gökyüzüne bakın. Parıldayan her yıldız, uzak bir güneş ve etrafında belki de yaşam olan gezegenler var. Evrenin büyüklüğü gerçekten inanılmaz, akıl almaz derecede büyük. Tıpkı geniş bir kumsalda ufacık bir kum tanesi gibiyiz. Hayatlarımız kısa olduğu için her günü dolu dolu yaşamamız gerekiyor. Evrenin güzelliğini ve gizemini keşfetmeli, sevmeli, sevilmeli, bir şeyler yaratmalı ve keşfe çıkmalıyız. Anı yaşayalım. Çünkü gerçekten sahip olduğumuz tek şey şimdi.
Küçük dünyalardan uçsuz bucaksız evrene kadar zaman koridorlarında yolculuk ettik. Zamanın büküldüğü kuantum dünyasından, kara deliklerin evreni büktüğü devasa ölçeklere kadar. Tıpkı bir sushi rulosunu tek tek soyup yer gibi, zamanın katmanlarını teker teker inceledik. Anılarımızın, duygularımızın ve hislerimizin her birimizin zaman algısını nasıl şekillendirdiğine tanık olduk. Ve bunların her birimizin kişisel zaman goblenini nasıl ördüğünü gördük. Tıpkı her birimizin kaderi gibi. Tarihin fısıltılarını dinledik. Eski saray duvarları ve solmuş fotoğraflar aracılığıyla geçmişte yaşayan insanların hayatlarına ve deneyimlerine kısaca göz attık. Jeju Adası'nın tarihi koruyucuları olan Dolhareubang heykelleri gibi. Zaman yolculuğu olasılığını da düşündük. Zaman akışının dışına çıkıp zamanda özgürce yolculuk edebilseydik neler olurdu diye hayal ettik. Bir taksiyle Seoul sokaklarında gezer gibi bu sefer zamanda yolculuk yapıyoruz. Vücudumuzun ritmini kontrol eden karmaşık biyolojik saatlere de hayran kaldık. Hayatlarımız doğanın ritmiyle mükemmel bir uyum içinde. Sanki içimizde hassas bir İsviçre saati varmış gibi. Tüm bunları birbirine bağlayan ana tema, zamanın kendisinin esrarengiz gizemi. Yüzyıllar süren felsefi ve bilimsel araştırmalara rağmen, zaman tıpkı saklambaç oynar gibi bizden kendini saklıyor. Zaman evrenin temel bir unsuru mu? Yoksa beynimizin yarattığı bir yanılsama mı? Sadece bir hayal mi? Zaman tek yöne mi akar? Yoksa bir video gibi geriye veya ileriye sarabilir miyiz? Tıpkı filmlerdeki gibi ileri veya geri sarmak mümkün mü? Zamanın gizemleri hepimizin merakını cezbediyor. Aklımıza bir sürü soru geliyor, değil mi? Tıpkı Reborn Rich dizisindeki gibi, kahramanımızın gerçeği aradığı gibi. Her sorunun cevabını bulamayabiliriz ama daha fazla şey öğrenme isteği, işte bu bizi insan yapan şey. Bu istek, yolculuğumuzu değerli kılan güç. My Love from the Star dizisindeki Do Min-jun gibi, yüzyıllar boyunca insanları inceleyen gibi. Zaman yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Bilmediklerimizi kabullenmenizi, bolca soru sormanızı ve bildiklerinizi acaba doğru mu diye sorgulamanızı istiyorum. Evrenin sırlarını ve evrendeki yerimizi daha derinlemesine keşfetmeye devam etmenizi istiyorum. Tıpkı Infinite Challenge üyeleri gibi sürekli yeni şeyler denemeliyiz. Her yeni keşifle evrenin ne kadar büyük ve bilinmez olduğunu daha iyi anlayacağız. Knowing Bros'daki gibi sürekli yeni şeyler öğrenmeliyiz. Bu yüzden keşfetmeye, sorgulamaya ve merak duygusunu kaybetmemeye devam edin. Evren çok geniş ve gizemli bir yer. Zaman yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Descendants of the Sun dizisi gibi sonrasında neler olacağını merakla bekliyoruz, değil mi? Zaman yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.